Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bademlerimiz 4 yaşına girdiler. Bugün şekil budamasıyla beraber tepelerini almaya çalışacağız. Badem sert budamayı sevmez. Kendi haline bırakılırsa da çalıya döner. Bu videomuzda sistemli ürün alma, daha çok ürün alma, toprak durumu, çeşit anaç durumu, rüzgar ve don durumları, sulama durumları ve püf noktalarıyla ilgili budama hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. Bu şekilde badem ağacımızın ilk halini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi araları açılmış vaziyette geçen yıl budadığımız için içe bakan dalları ve dışa bakması gereken sürgünleri koyarak işe başlıyoruz. Uzun sürgünlerde tepe vurumları yapıyoruz. Gözlü olanların dışa bakan gözünü bırakıyoruz. Sürgünlü olanların da bu şekilde dışa bakan sürgünlerini bırakıyoruz. Siz videoyu izlerken ben de budama ve ayrıntılarıyla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım bu arada. İyi bir budama sistemiyle ağaçlar kısa sürede meyveye yatar. Özellikle yaz budamasıyla gereksiz dallar önceden çıkarılarak dalların boş yere beslenmesi önlenmiş olur. Ağaçlar diğer sistemlerden 2 kat hızlı meyveye yatar. Düzenli bir verim olur, uzun yıllar dengeli verim alınır. Bu sistem bir bütündür. Dikim budaması, yaz budaması ve diğer yıllarda yapılan budamalarla bütünlük arz eder. Bademin çeşidi ve anaç durumu. Her anaçtaki badem aynı budanmaz. Anaç acı badem ise üstten kesilmeyi çok sevmez. Genelde badem ağaçları goble sistemini ve modifiye lider sistemini sevmezler. Goble sisteminde 3 ana dal bırakılır. Bu dal sayısı badem için çok azdır. Yine goble sisteminde dallar neredeyse yere paraleldir. Bu yakınlık badem için tehlikelidir. Yere yakın giden dalların hem ömrü kısadır hem de bahar aylarında ağaç erken uyanır ve donlara maruz kalır. Bu sistemde badem 10 gün kadar erken çiçek açar. Modifiye lider sisteminin gobleden farkı, goble sistemine ek olarak bir lider dalın bırakılmasıdır ve bu lider dal zamanla üstten kesile kesile en sonunda dal tamamen çıkarılmasıdır.
Bütün bu nedenler göz önüne alınarak budama kesinlikle çeşit faktörü dikkate alınarak yapılmalı, dallanma durumu dikkate alınmalıdır. Yayvan gelişen dik, dik gelişeni ise yayvan budamak gerekir. Toprak, rüzgar ve don durumu. Toprak ve bakım kaliteli ise 6 ana dal bırakılabilir. Lakin toprak derinliği ve kalitesi düşük ise 4 ana dal yeterlidir. Bahçemiz rüzgarlı bir bölgede ise taç yere yakın olmalı, 40-50 santimetre gibi. Don riski olan bölgelerde ise taç yukarıdan verilmelidir. 90-100 santimetre gibi. Bahçemiz sulu arazide ise ve toprak kaliteli ise ana dal sayısı ve yardımcı dal sayısı çok fazla bırakılabilir. Meyve tutma kapasitesine göre dal sayısı ayarlanabilir. Gelelim çok önemli diğer ayrıntılara. Badem ağacında dik gelişen dallar daha az meyve tutmaktadır. Sebebi ise killi toprakta azot miktarı daha fazla olmasıdır. Fazla azot dalın dik gelişmesine neden olur. Ağacın konumuna göre güneşe karşı daha fazla dal bırakılmalıdır. Yani güney tarafı aşırı sıcak olacağından dolayı diğer dalları koruması açısından bu kısım fazla budama yapılmaz. Budamada dalların açıları önemlidir. Geniş açılı dallar daha erken çiçeklenme yapar. Çiçeklerin aynı anda tozlaşması çok önemlidir. Bu nedenle bırakılan dallardaki açılar da önemlidir. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Badem ağacı sulu, susuz, bütün arazilerde ve coğrafyaya uyum sağlayan çok önemli bir bitkidir. Çekirdeğinden yetiştirilirse aynı meyveyi verir ve çok uzun yıllar yaşar. Erik, şeftali ve kayısıyı susuz topraklarda yetiştiremezsiniz. Ama bademe aşı yapabilirsiniz. Bu gördüğünüz badem de Avicor Leuranne cinsi badem türü. Bulan, gören varsa bu cinsten aşılama yapmak istiyorum. Haber verirseniz sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun dostlar.